Elif dedim be dedim, kız ben sana ne dedim demiş adam. Neden demiş? Elif diye birini sevmiş. Sevmiş ama alamamış Elif'e, ulaşamamış. Kısaca anlatıyorum. Ulaşamayınca gurbet ele gider. Hani eskiden hani böyle düğün hazırlığı için başlık parasıdır vesairedir falan biriktiren diye. Oralarda zavallı delikanlım hastalanır. Hastalanır, Elif'e ulaşamaz. Bir mektubu gelir, mektubunu bile okuyamaz. Hastalıkta e, birbirlerine kavuşamayan bu e, delikanlılar adına yakılmış ağıtlardan oluşan bir türkümüz. E, Kütahya'nın pınarlarından sonra bütün Türk musikisinde en güzel duyulan türkülerimizden biri. Bakalım bir seslendirelim. Bunlar hep ağıt tabi. Söylediğimiz türküler Kütahya'da zındık havası olmaz. Yanlış anlaşılmasın. Kütahya sanat ve sanat şehri, sanatında tillahının şehridir. Mevleviler şehridir. Neyzenler şehridir. Musikimiz de biraz böyle ağırdır. Pek zındık havası olmaz. Ritmik oyunlarımız vardır. Onları sonra seslendireceğiz. Hadi bakalım Elif dedim. Elif dedim be dedim aman, kız ben sana ne dedim? Kuş kanedi kalem olsa aman, ah yazılmaz benim derdim.
Ana desem anam yok, aman. Baba desem babam yok. Ana desem anam yok, aman. Baba desem babam yok. Gurbet elde hasta düştüm aman. Ah bir yudum su veren yok. Gurbet elde hasta düştüm aman. Ah bir yudum su veren yok. Çok teşekkür ederim. Vallahi bu türkülerin ben ne yazdım ne yani kendim besteledim. Bunu besteleyenler, yananlar, tutuşanlar böyle bestelemişler. Ben de acizane elli senedir bunu böyle seslendirmeye çalışıyorum. Yüzlerce öğrenci yetiştirdim. Burada gözlerinden okuyorum. Hepsi buralarda. Daha nerelerde? Yüzlerce öğrenci yetiştirdim. Arkamda çalanlar, Anadolu'nun muhtelif yerlerinde çalanlar, konservatuarlar, televizyonlarda çalışanlar. Efendim, bunu Kütahya sevdasıyla yaptım. Yapmaya ölünceye kadar devam edeceğim. Teşekkür ederim.